Tanımıyor musunuz mu lan beni?
Gelsin de görüşelim şu gaddar ağayla.
on üç tane yeğenim sağ olsun Cesur. Suçu üstlendiler, çıktım.
Kim lan onlar?
Gittiler mi lan?
Abi kaçtılar. İki tane araç vardı, biri Karahançer'in arabasına benziyordu.
Alo Hakan. Cesur'un izini buldum. Sahabe Mahallesi'nde. Ben sana konum atacağım. Oraya gidin.
Cesur nedir bu olaylar? Niye tedbir almıyorsun sen?
Tedbiri alıyoruz ha. Takdir Allah'tan.
Çıkı çıkmaz böyle şey mi olur? Amirim gelen giden sıkıyor, anlamadım gitti.
Bu Kayseri'de senin gibileri çok gördüm, anlaşıldı mı? Hepsini de içeriye tıktım, şu an içerideler.
Biz emniyetimizin her zaman yanındayız.
Ha. Eğer emniyet arkamdayım diyorsan emniyete saygısız yapmayacaksın, anlaşıldı mı?
Sen tanımazsın ama Gaddar Ağa iyi tanır.
Sen kimsin lan? Hayırdır?
Ben Karahançer. Herkes beni iyi tanır. Cesur nerede?
Sen karışma lan.
Müdürüm, Karahançer'le biz takip ettik. Cesur'un yeri Pembe Köşk'te.
Detaylarını başkomisere söyle. Karahançer, oraya bir ufak bir operasyon yapalım.
Yapalım müdürüm.
Anlaşıldı müdürüm. Hakan, Metin, gençleri alın. Karakola götürün. Siz de oradan geçersiniz.
Emredersiniz başkomiserim.
Fark etmez. Ya öldür ya yarala.
Ben hiçbir plan yapmadan kimsenin karşısına çıkmam.
Aynen öyle Kılıç Bey. Escobar'ın halledemeyeceği bir iş yoktur. Karahançer vız gelir.
Öldü bilin efendim. Elimden şimdiye kadar kimse kurtulamadı.
Escobar, dikkat et. Bu devlet tarafından korunuyor.
Beyler, bura Cesur'un mekanı. Herkes kendine dikkat etsin, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
İlerleyelim beyler.
Polis geldi, basın yedik.
Geç sıra geç, sen sıra geç.
Escobar, gidelim, bunlar kalabalık.
Geri çekilin, geri çekilin.
Escobar, arkada çıkış var, oradan çıkalım.
Abi sen burada.
Bekleyin. Her seferinde geliyoruz, her seferinde kaçırıyoruz.
Komiserim. Zaten sizle beraber geldik, sizle beraber gidiyoruz.
Yanlış mıyım Ferman?
Haklısınız komiserim.
Beyler artık kendimize gelmenin zamanı geldi. Bu böyle olmaz. Her geldiğimizde seferde adamlar kaçıyor, biz bir şey yapamıyoruz.
Tek tek tek.
İnsafa gelemiyorum. Her gün akşam içiyorum, yar kendimden geçiyorum. Dert soran dalarıma bu dünyadan göçüyorum. Aylar oldu yıllar.
Cesur, istediğin mekan bura mıydı?
Aynen öyle.
Hayırdır beyler?
İş görüşmesine geldik aslanım.
Buyurun.
Bu ne lan mekan basar gibi?
Sen bir patronu çağır bakalım aslanım.
İş konuşacağız canım benim.
Lan daha yeni geldi. Arabası kapıda.
Bak kızdırıyorsun koçum beni.
Vallahi bilmiyorum patron ama silahlılar.
Hayır beyler, bu ne kalabalık? Ne istiyorsunuz?
Şimdi bu mekanı bize devredeceksin.
Lan siz kimsiniz çakallar?
Bence hemen karar verme. Yoksa fazla yaşamaz.
Yine geleceğim. Ya canını ya hasılat almaya.
Gelirsiniz gelmeye de böyle karşılanmazsınız bir dahaki sefere.